Kurtlar Vadisi'nde hiç unutmadığım bir anım var canım. Bir gün Kurtlar Vadisi'nde dekordayım. Aradılar, Necati abi seni çağırıyor diye. Gittim sete, herkes böyle bir kenarlara sinmiş. Necati abi inanılmaz sinirli falan. Sahne şu, e, Nece işte Polat'ın annesinin evinde. Annesi resim çerçevelerini bir dantelle örtmüş. Polat da geliyor kaldırıyor. Orada Elif'in resimleri var. Bizim sevgili sanat grubu Elif'in resimleri deyince Özgün Amal'dan başlamışlar fotoğrafları koymaya. Kurtlar Vadisi'nde Polat'ın ne kadar sevgilisi, nişanlısı olduysa hepsini dizmiş oraya. Necati abi delirmiş. Cici bu ne dedi. Ne var dedim. Bir döndüm. İki saniye durdum. Döndüm. Doğru dedim bu. Yanlış değil. Senaryo hatalı. Ne diyorsun sen dedim. Nasıl? Şimdi dedim abi bak. Annen dedim bunu dantelle örtmüş. Ve dedim bu fotoğraftakilerin hepsi sen mutluluğa kavuşmadan ölmüş ya da elinden alınmış. Dedim bu annenin içindeki bir ukde. Bu yüzden dantel. Ve bak dedim sevgilin Elif'le başlayıp kızın Elif'le bitiyor. Ha çok doğru. Dur biz bunu düşünelim dedi. Çıktığında bacaklarım tutmuyordu ama.